4 Nisan 1953'te Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait TCG Dumlupınar denizaltısı NATO tatbikatından dönerken Çanakkale Boğazı'nda İsveç bandıralı Naboland adlı yük gemisiyle çarpıştı. Çarpışma sonucu denizaltı 87 metre derinliğe batarken mürettebatın bir kısmı geminin ön bölmesinde mahsur kaldı. Kazada 81 mürettebattan yalnızca 5 kişi kurtulabildi. 72 denizci ise şehit oldu. Kurtarma çalışmaları günlerce sürdü. Ancak teknik imkansızlıklar ve kötü hava koşulları nedeniyle denizciler çıkarılamadı. İçeride mahsur kalan denizciler son konuşmalarında vatan sevgilerini dile getirerek tarihe duygusal bir iz bıraktılar. Bu olay Türk denizcilik tarihinin en büyük trajedilerinden biri olarak kabul edilir. Her yıl 4 Nisan, deniz şehitlerini anma günü olarak kutlanır ve Çanakkale'deki anıtlarda şehitlerimiz rahmetle anılır. Bu facia, Türk milletinin hafızasında bir fedakarlık ve cesaret örneği olarak yer etmiştir.